Merhaba dostlarım. Bu videoda sizlerle birlikte bana bu hafta sıkça sorulan sorulardan birkaçını birleştirdim ve bunlara cevaplar vereceğim. Bu sayede aslında kafanıza takılan, aklınıza takılan bir şeyi hızlıca ulaşabileceksiniz. Aynı zamanda video içerisinde de sizlere dakika dakika hangi soruların ne olduğunu, nerede olduğunu göstereceğim. Açıklamadan da bulabilirsiniz zaten bu dakikaları. Şimdi dostlar, bildiğiniz gibi ben bu hafta başladım. YouTube'a tekrardan geri döndüm ve bana sıkça bir, <laughs> bir takım sorular soruldu aslında. Bunlar sürekli gelen sorular. Yani eski zamanlarda da geliyorlardı. iki bin on yedide, iki bin on altıda ben YouTube'daydım bildiğiniz gibi ve o zamanlarda da benzer sorular geliyordu. Ve ben şimdi sizlerle bu birlikte bu aslında soruları bir araya getirdim ve isterseniz söylemek istiyorum birkaçını. Öncelikle hemen bakalım, eğitimin niçin bu kadar pahalı? Eğitimine neden herkes katılamıyor? Uzun süre ortalıkta yoktun, niçin bir anda döndün? Ve satış ortaklığı ile alakalı videolar daha sık atman mümkün mü? Bu dört soruyu bu videoda cevaplayacağız. Şimdi öncelikle ilk sorudan başlayalım isterseniz. Eğitimin niçin bu kadar pahalı? Dostlar şimdi aslında eğitimimin pahalı olup olmadığına sizin karar vermeniz daha doğru olur. Çünkü şimdi bir iş kurmak istediğinizde sizin minimum minimum arkadaşlar bir sokakta dükkan açabilmeniz için minimum on bin dolarlık bir paraya ihtiyacınız var değil mi? Sermayeye. Bunun sadece on bin dolarla hadi dükkanı açtınız. Bunun içerisine muhasebeci, temizlikçi, hizmetçi, yani çalışan, asistan, bir sürü çalışan da eklemeniz gerekiyor. Ve bu yüzden de aslında daha da fazla paraya ihtiyacınız var. Ancak benim eğitimimde ben sizlere sadece danışmanlık ücretini ödetip, yani bu yatırım yaptırıp, kendinize bu yatırımı yaptırıp ardından başka hiçbir paraya ihtiyaç duymadan bile para kazanabileceğiniz bir eğitim veriyorum. Yani Amazon gibi değil, dropshipping gibi değil. Amazon'da bildiğiniz gibi minimum arkadaşlar üç bin dolar civarı bir paraya ihtiyacınız var. Sadece başlayabilmek için. Kar edebilmek için belki daha da fazla reklamlara yatıracaksınız, bir sürü şey yatıracaksınız. Ben de bunların hepsinden geçtiğim için biliyorum neyin eksik olduğunu. Sektörde en büyük eksiğin ne olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Bu yüzden isterseniz bir daha düşünün. Hani eğitimim gerçekten pahalı mı yoksa olabildiğince ucuz mu? Bunu siz karar verin isterseniz. İkinci soru, eğitimine neden herkes katılamıyor arkadaşlar? Şöyle bir şey var, ben eğitime herkesi almıyorum. Çünkü eğitime eğer herkesi alırsam uğraşmak zorunda olduğum, birebir ilgilenmek zorunda olduğum kişi daha da artacak. Bu yüzden başarı olasılığı, başarı olanı aslında daha da düşecek. Başarı olasılığı daha da düşecek. Çünkü bir süre sonra çok fazla insan olacak ve hepsiyle tek tek ilgilenmek gerçekten hem bizi yoracak hem de sizleri bekletecek, sizin zaman kaybetmenize sebep olacak. Ama eğer gerçekten ilgilenen, gerçekten uğraşan, gerçekten bu işi yapmak isteyen birisiyle eğitime alırsak onunla ilgilenmek daha kolay olacak ve onun sorularını çözmek aslında daha da basitleşecek. Demek istediğim bu. O yüzden benim eğitimime sadece mülakatla girebiliyorsunuz. Üçüncü soru, uzun süre ortalıkta yoktun. Niçin bir anda döndün? Şimdi bu çok sık geliyor arkadaşlar. Benim gerçekten e, ana sayfamda hatırlarsınız, eğitimim çıkmadan önce paradyo nokta com'un ana sayfasında hani bir eğitim hazırladığımı herkese belirtiyordum. Ve bu yüzden aslında hiç video atamadığımı, hiçbir şekilde içerik üretemediğimi herkes biliyordur. Yani gerçekten kemik kitle bunu biliyordur.
Ve eğitimimi hazırladım bu süreçte. Gerçekten ben iki senedir falan video atamıyordum. Yaklaşık da dört senedir bu sektördeyim bildiğiniz gibi. iki senedir video atamadığım süreçte ben sürekli yeni yeni şeyler deniyordum. E-mail marketing, dropshipping, Amazon, arbitraj gibi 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 birçok şey denedim. Ve o yüzden ortalıkta yoktum. En sonunda gerçekten kazanç yolunu buldum bildiğiniz gibi. Ve onu aslında eğitimimi çıkartıp tekrardan aranıza döndüm. İşte bu yüzden <laughs> bir süredir ortalıkta yoktum ve bir anda döndüm. Aslında bir anda değil, iki sene, iki sene sonra aslında öyle diyebiliriz. En son videomu size bakabilirsiniz. Dördüncü soru, satış ortaklığı ile alakalı videolar daha sık gel gel gelecek mi? Daha sık gelmesi mümkün mü? Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Ben ilk ay, yani Mayıs ayına Mayıs ayı içinde hep hayalim olan bir takım rehberleri, bir takım hikayeleri, bir takım başarı hikayelerini anlatmak istiyordum. Ve bu benim aslında YouTube'daki hayalim de diyebilirdim yani aslında. Bir üç tane rehber hazırladım bildiğiniz gibi. Blogspot, V M aracı ve Aron. Bunlarla birlikte para kazanma rehberi. Blogspot rehberinde, hatta bu üçünde hiç paranız olmadan sıfır parayla nasıl para kazanabileceğinizi anlatıyorum. Hangi mesela V M aracı ve Aron'da hangi sektörlerden para kazanabileceğinizi, Blogspot'ta ise benim nasıl sıfırdan hiç yatırım yapmadan para kazanabildiğimi anlatıyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben bu videolardan sonra elbette artık haftada altı defa affiliate ile alakalı, yani satış ortaklığı ile alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Ve bir tane videoda yine bu şekilde sıkça sorulan sorular videosu olacak. Yani Mayıs ayının sonuna kadar maalesef bu şekilde devam ediyoruz dostlar. Yani maalesef de demeyelim, aslında birçok kişi de yarar görüyor. Gerçekten Blogspot'la para kazanma videosu özellikle yani bayağı dikkat çekti. Bayağı da insanların işini gördü diye düşünüyorum. Daha da devam edecek zaten. Daha hani başladık hafta önümüzde yarın daha doğrusu Aron'un diğer videosu gelecek. İncelemeye başlayacağız Aron'net'i. Diyebilirim dostlar. Şu an başka bir söylemek istediğim bu konuda bir şey yok sanırsam. O yüzden Mayıs ayının sonuna, sonuna kadar bir şekilde böyle devam edeceğiz. Rehberleri en azından bitireceğim. Rehberleri bitirdikten sonra zaten direkt olarak satış ortaklığına kendimizi vereceğiz. Evet, bu videoda aslında bu kadar soru yanıtladım. Daha ilk haftam olduğu için az soru geldi. Fakat bir sonraki hafta muhtemelen daha fazla soru gelir. Eğer sizin de aklınıza takılan şeyler varsa hemen aşağıdaki yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Ek olarak eğitimime de katılmak istiyorsanız, hani en azından, en azından incelemek istiyorsanız, ne olduğunu görmek istiyorsanız açıklamada yine satış ortaklığı eğitimi için linkim var dostlar. Umarım güzel olmuştur. Umarım bu video size yarar sağlamıştır. Sıkça sorulan bir takım soruları aslında sizlere bahsetmek istedim. Birçok kişi YouTube'da yazamıyor. Facebook'tan bana yazıyor. Instagram'dan bana yazıyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine yorumlarda bana istediğinizi sorabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. O yüzden teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayır.